Şöyle bir hayatına baktın. Uzunca bir süredir aslında kendini ihmal etmişsin. Kendini bir kenara koymuşsun. Acayip bir şekilde bir verici davranmışsın. Çok fedakar davranmışsın. Adeta kendini kurban etmişsin. Şöyle bir hayatının üzerinde inceliyorsun, düşünüyorsun. Eşine kimi zaman, çocuğuna, işine, arkadaşlarına hiç hayır diyememişsin. Hep onlar için uğraşmışsın, çabalamışsın. Bir yandan işine gitmişsin, bir yandan eşi, arkadaşına, eşine, akrabalarına, işte eşinin tarafına, kendi tarafına sürekli bir koşuşturma içindeymişsin. Ve artık yeni bir sayfa açmak istiyorsun kendin için. O zaman ne yapıyorsun? Bana ulaşıyorsun. 14 yıllık bir deneyimle her zaman için yanındayım. Her zaman için desteğe hazırım. Yeter ki gel, benimle beraber bir yolculuğa başla.